Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Ee, bugünkü konumuz e, sevgilinizle yapabileceğiniz bir e, poz önerisi e, yapmak istiyorum. Part bir olacak bu. Eğer ki çok beğenilirse e, Part ikiyi de çekerim. E, siz de bu arada kanalıma abone olmayı, videolarıma like atmayı unutmayın. Ee, iyi seyirler diliyorum. Şimdi ilk önce kameraya giriyoruz. Ondan sonra buradan fotoğraf diyelim. Ay dur bir dakika, varsayılandan çıkalım mı? Ha, varsayılana geçelim. Aksiyonda kalmışım mı? Heh, evet. Şimdi arkadaşlar arka plan diyelim. Bunu seçiyoruz. Şimdi poz adını veriyorum. İçi rahat. Bir dakika arkadaşlar, olmadı. Tekrar deneyelim. Kendi avatarımızı sildik. Tekrar deneyeceğiz. O zaman olur. Heh, evet. Şimdi e, ben ilk sıradaymışım. Kendimi ikinci sıraya atalım. Hı, kendimizi. Evet, böyle. Heh, şöyle çevirelim. Biraz. Dur bir dakika. Heh. Biraz yakınlaştıralım. Tamam. Şimdi fotoğrafı çekelim. Çektik. Ee, kaydet diyelim. Evet, galerimize kaydettik. Şimdi buradan çıkıyoruz arkadaşlar. Albüm de diyoruz. Bir dakika, ben buradan çıkayım. Hı. Evet. Şimdi buradan en üstte bir şey var. yüz bir de artı gibi bir şey var. Ona tıklıyoruz. Ha, avatar işte. Ha. Ondan sonra bir tane daha poz adı söyleyeceğim. Öpücük. Evet, şimdi başka bir poz ekliyoruz. Evet. Buradan üye seçiyoruz. Üye, dur. Heh, ben kendi kocamı seçeyim. Hı. Evet arkadaşlar, üyemizi de seçtik. Evet, şimdi böyle ayarlıyoruz. İki parmağımızla istediğimiz şekilde ayarlıyoruz. Bir dakika, biraz daha büyütelim şunu.
Bunu biraz şöyle dur. Gene iki parmağımızla yapalım. Bir dakika. Olmadı. Dur bir dakika. Heh. Tamam. Şimdi oldu sayılır. Şimdi bunu e, tekrar galeriye kaydedelim. Evet. Bunu galerimize kaydettik. Şimdi e, buradan çıkalım. E, buradan Background Eraser'a gireceğiz. Arka plan silici uygulaması bu. Evet, reklamı atlayalım. Arka planı kaldırın diyeceğiz. Evet. Ee, şunu en son çektiğimiz pozu seçeceğiz. Biraz bekliyoruz burada. Hiçbir şey yapmıyoruz. Heh, evet. Şimdi şu gereksiz şeyi silebiliriz. Ee, bir dakika. Silelim şu gereksiz şeyi. Hı, böyle iki parmağınızla yakınlaştırabilirsiniz. Ben biraz büyüteyim boyutunu onun. Hı. Hı. Ha, dur şuradakini de silelim de şuradakini silmek çok daha kolay. Evet. Bunu sildik.
Ay, yanlışlıkla oldu. Hı. Şimdi tike bastık yukarıdakini. Reklam çıkabiliyor, normal. Evet. Şimdi ekle diyoruz buradan. Başka bir foto ekleyeceğiz. Ha, bunu ekleyeceğiz. Tek başıma çektiğim fotoyu ekliyorum. Böyle yakınlaştırıyorum. Hı, iyice. Dur, kendi fotomun üstüne iyice denk gelmedi. Ha, denk getiriyorum. Hı, şimdi dur bakayım. Aşağı in diyoruz. Dur, bunu biraz küçültelim. Bence oldu. Şuradaki şeyi de silersek çok iyi olur. Hmm, kesip çıkarmak diyelim. Evet. Silgi diyelim. Tamam, bu gereksiz şeyi sildik. Evet, tike basalım. Evet. Şöyle. Şu arkadaki şeyi de aynı şekilde yapmak istiyorum. Bir dakika.
Tamam oldu arkadaşlar. Şimdi arka plan diyoruz. Burada e, şey küçük bir şey var. E, galeri logosu işte, foto logosu. Onu basıyoruz. Altında küçük bir artı var. Onu gördünüz mü? E, ondan sonra buradan istediğimiz bir arka plan seçelim. Evet, ben bunu seçtim. Tik diyoruz. E, ondan sonra arka planın yanında bir tik var. Ona basıyoruz. Yukarıda kaydet var. Kaydete basıyoruz. Yine reklam çıkıyor. Sıkıntı yok. Evet. Şimdi buradan çıkıyoruz. Ee, Ultralik diye bir uygulama var bir tane şurada. Ama o Play Store'da yok. Onu e, Google üzerinden A P K olarak indirmeniz gerekiyor. Evet, şimdi bu uygulamaya giriyoruz. Ee, en üstteki kamera gibi bir şeye basıyoruz. Ondan sonra buradan Pitch Image diyoruz. Hemen bizi galerimize yönlendirecek, galeri dedik. Ee, ondan sonra en son az önce şey yaptığımız, kaydettiğimiz fotoyu seçiyoruz. Ee, Edit Image diyoruz. Reklam çıkabiliyor, sorun yok. Şimdi atlatacağız. Evet, atlatalım. Hı, şimdi filters diyoruz. En sona doğru kaydırıyoruz. En sonunda shine var. Shine yazana basıyoruz. Apply diyoruz. Sonra done diyoruz. Image saved, fotoğrafınız başarıyla kaydedilmiştir. Şimdi artık CapCut'a girip istediğiniz şablonu, şarkıyı seçip e, Zepeto'da paylaşabilirsiniz. Videomu buraya kadar izlediğiniz için çok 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 teşekkür ederim. E, bir sonraki videoda görüşürüz. Allah'a emanet olun. E, ihtiyacı olan bir arkadaşınıza göndermeyi de unutmayın.